Pratik mısır yapımında görüyorsunuz. Eşsiz bir mısır yaptım. Görüyorsunuz ki çıtırdamaları duyuluyor. Çıtır çıtır. Evet, birazdan patlayabilir mısırlarımız. Evet, mısırlarımız patlayacak gibi mısırlarımız. Mısırlarımız patlıyor, evet. Evet, yavaş yavaş patlıyor mısırlarımız. Yavaş yavaş. Görüyorsunuz ki mısırlarımız patlıyor. Süper bir mısır yapıyoruz arkadaşlar. Öf dedirten bir manzara var şu an. Şu an bunu izleyen herkes bu mısıra bayılacak. Nefis bir mısır oğlum. Evet, mısırları görüyorsunuz. Coştular mısırlar. Coştular. Ocağımızın altını kapatmaya daha erken. Çünkü daha mısırlarımız patlıyor. Evet. Mısırlarımız patlıyor hala. Birazdan kapatacağım ocağı. Ve ocağı kapattım. Nefis bir manzara. Mısırlı kokusuyla nefis. Kokusuyla bile nefis yani. Görüyorsunuz. Mısır dediğim böyle olur abi. Mısır dediğim böyle olur. Evet arkadaşlar, ben Furkan. Bu videonun çekmemin amamı, amacı e, mısır yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız için çektim bu videoyu. Görüşürüz. Sağlıcakla.